Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim.
Doğru söylüyorsun Muhtar Ali. Kendin ettin, kendin buldun.
Oo, Ercüment Bey'in adamları.
Evet, biziz.
Hoş geldiniz. Niye geldiniz? Geçmiş olsuna mı geldiniz?
Telefonda atar yaptın geldik.
Kim? Ben mi?
Sen yaptın tabii. Yok paranızı vermiyorum. Yok ne isterseniz yapın.
Yok Ercüment Bey'e sütlü kahve söyleyin.
Kim? Ben mi ya? Ben sütlü kahve söylemem ya. Yanlış numarayı aramış olmayasınız ya. Ha?
Salağa yatma Muhtar Ali. Konuştuğumuzun sen olduğunu biliyoruz.
Beni siz vurdunuz değil mi?
Evet.
Peki ne istiyorsunuz benden?
Bugüne kadar sana verdiğimiz bütün paraları geri vereceksin.
Ne için verdiğiniz paraları geri vereceğim size?
Kurşunu yedikten sonra iyice aklın uçup gitmiş senin. Köylünün arazilerini ucuza kapatman için verdiğimiz paraları istiyoruz.
Anladım. Ne kadar vermiştiniz siz ya?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Bir çanta dolu para verdik. Yüz bin euro vardı en az.
Ha, yüz bin euro ha?
Evet.
Bana verdiniz.
Sana verdik.
Ne için verdiniz?
Arazi kapatasın diye.
Ercüment Bey verdi değil mi? Evet evet, Ercüment Bey verdi. Hatırladım, hatırladım. Yani böyle deste deste vermişti adam ya. Ee, arazileri köylüden ucuza kapatmak için.
Evet, onun için verdi.
Şimdi siz o paraları geri istiyorsunuz yani.
Evet. Hem onları hem de muhtarlık seçimlerini kazanasın diye verdiğimiz rüşvet paralarını.
Ha bir de o da vardı ya. O da vardı değil mi? O ne kadardı ya?
Yüz bin euroya yakın.
Aman, aman aman ya. Ya siz bana bayağı para vermişsiniz ya.
Verdik Muhtar Ali. Eğer sen de o paraları bize geri vermezsen sana daha kötü şeyler yapmak zorunda kalacağız.
Tapular burada Muhtar Ali. Biz artık araziyle ilgilenmiyoruz. Al bu tapuları, kimden aldıysan onlara geri ver. Paraları da geri al.
Ya adam sattığı arazi niçin geri alsın ki ya?
Orası senin sorunun Muhtar Ali.
Böyle olmaz ya. Olmaz yani, siz bana seçenek bırakmıyorsunuz yani.
Yo, öyle deme Muhtar Ali. Ya dediklerimizi yaparsın ki bu birinci seçeneği.
İkincisi neydi?
Ölürsün.
He, tehdit yani.
Evet. O paraları kuruşu kuruşuna geri vereceksin.
Oldu. Veririm ya. Hadi şimdi selametle gidin. Tamam ya, tehdit ettiniz, veririm dedim. Tamam. Haydi güle güle gidin. Selametle gidin.
Eşek herifler. Hilmiye! Hilmiye! Gittiler, çıkabilirsin.
Gittiler mi?
Gittiler gittiler çıkabilirsin. He, kaydettin mi hepsini?
Ettim ettim.
Hayriye'ninki gibi olmasın ha. Reç düğmesine bastın mı?
Hayriye dedin de aklıma geldi. Adalet'in yatak odasında ne işin vardı?
La ilahe illallah ya. Ya Hilmiye, biz bunları konuşmadık mı ya? Atlamadık mı bu mevzuları?
Atlamadık.
Yapma ya.
Atlayamadık.